Kaygı, çoğu zaman zihnimizin geleceğe yaptığı aşırı yolculukların bir sonucudur. Stoacı felsefe ise bizi ana döndürür, sadeleştirir. İşte stoacı bakışla kaygının önüne geçmenin 5 yolu. 1. Kontrol edebildiğini fark et. Epiktetos der ki, bazı şeyler elimizdedir, bazıları değil. Elindekine odaklan, gerisini serbest bırak. 2. Zihinsel prova yap. Stoacılar negatif görselleştirme kullanır. En kötü senaryoyu düşün, onu kabullen, sonra olan seni sarsmaz. 3. Şu ana dön. Kaygı geleceğe aittir. Ama yaşam sadece şu anda var. Derin bir nefes al. Buradasın. Şu andasın. 4. Erdemli ol. Yeter. Başarıya değil, doğru olanı yapmaya odaklan. Çünkü Stoacıya göre iç huzur, dış sonuçlardan daha değerlidir. 5. Hayatın geçiciliğini hatırla. Her şey değişir, hiçbir şey sonsuz değil. Bu farkındalık seni küçük dertlerin ağırlığından kurtarır. Kaygıyı yenmek, düşünceyi dönüştürmekle başlar. Stoacı düşün, hafifle.